Şimdi pazarımızda satışlar gerçekleşmiş. Size şöyle göstereyim. Birinci sayfa gitmiş. İkinci sayfada 3 tane falan gitmiş. 279 yani paramız oldu. 2 kat exp geldi bu arada. Pazarı bozmak için şimdi bunları kenara atacağım. Biraz slota falan koymayı düşünüyorum. Ama şimdi saat gece oldu. Belki biraz slota koyar sonra hemen getiririm geri pazar koyarım. Hem de kapsül puanımız artsın diye kapsül puanımız da 1000 olmuş. Açalım kapsül puanımızı da merak ediyorum. Gece gece bir şey düşürürsek şey yaparız. Pazara koyarız. Bu sefer iyi bir şey ver be. Hadi be. Baba yani bu şanssızlıkta. Bu şanssızlık da bizi üzüyor gerçekten. Yani bu para etmiyor. Neyse ama yapacak bir şey yok. Bir dahaki <laughs> bunlara bak. Bir dahaki artık pazarda kapsülde bir şeyler yaparız umarım diye düşünüyorum valla. Bilmiyorum ama şimdi bakalım, bu biraz eritme kasarım belki ya da slota koyarım. Şimdilik kapatacağım. Pazara bırakırsam yine sizlere gösteririm. Dostlar şimdi uzman 19 olduk. Kilit noktanın süresi bitti. Slotta kaldı böyle. Şimdi şuralarda bir yerlerde şey vardı. Mistik vardı. Mistik alacağım paramızla. Ama satan yok sanırım. Aha var bir tane 63M'den gördüm. Bir tane mistik arsa bileti aldım. 3 saat sürüyor. Şimdi bu slota koyacağım. Daha rahat kasılsın diye, bosslar engellemesin diye. Sanırım birinci katta kasacağız. Mistik arsa biletiyle Kara Ruh Mağarası birinci kata girdim. Burada slota bırakacağım. 2 kat X varken kaçırmayalım. Bakayım şimdi hangi slotta bırakacağımı seçeceğim. Dev gölgelerde bırakmayacağım. Biraz daha ileriye bırakacağım. Allah, ölmem herhalde. Buralarda iyi eritme kasabilirim. Artık cana verdim statlarda. 400 yaptım. 10k üstü oldu. 11k olacak HP'miz. Bu arada bir 11k oldu HP'miz. Boss'ları kesebiliyorum. Alev bulutunu. Prijina Dağı'ndakini. Oradan eritme kasabilirim istediğim gibi artık. Hem de paramızı da yaptık. O burada ben bir bırakacağım şimdi. Güzel bir slot bırakayım. Böyle bir 23'e falan kadar gider bu uzman. Öyle tahmin ediyorum. Ondan sonra da buranın sonundakine bir bırakırım. Sonundaki canavarlara. Bakacağım şimdi burada ne kadar olacak. Güzel bir slot bulsam aslında. Burada ne var? Bunlar nasıl oluyor acaba? Şöyle ölür müyüm?
Ölür herhalde böyle ya. Bakayım kaç x verecekler. 2307. Aslında pot doldursaymışım. İyiymiş de. 276 bakayım bu kaç verecek. Uf, bayağı verdi yalnız. Ben şimdi pot doldurup tekrar buraya bırakacağım. Bakalım ya kurbağalara bırakırım ya da o daha yeniki slotlara bırakırım. Bakalım sizlere yine ben alt bıraktığımda göstereceğim. Dostlar şimdi hesabımız bakayım uzman 22 oldu. Buraya getirdim hesabı. Kurbağalarda kastım bir yere kadar avlama bonusu aldık. Uzman 20'de. Uzman 20 itemlerini taktığım gibi getirdim hesabı bu kara yeşim suikastçılarına. Uzman 22 oldu işte dediğim gibi. Bu da hızlı level alıyor bayağı aslında iki kat S varken. De Discord'da yeni bir arkadaşla konuştuk. O da yeni başlamış bu oyuna. Kilit noktada mesaj atmıştı Suun diye adı. Onda da 7. pala skill'i varmış. Aa, bu arada drop'u aldık. 7. pala skill'i varmış. Onu satın alacağım onda. 6. palayla kasıyordum. Boss keserken falan filan. Şimdi hesap uzman 22 oldu. Bosslardan da siyah yansa da şey yapıyor bu arada. Eritme atıyor. O yüzden 7. palayı satın alırsam şunlara depoya koyacağım. Depoya koyayım, onları satın alayım. 7. pala skillini daha doğrusu satın alacağım. Bunları ayrıştırırız, eritme verir sanırım. Bakacağım. Arkadaş burada mıydı? Tıt tıt tıt. Bu da olması gerekiyordu. Yazdım onu şimdi de. Bakalım şöyle 20 M versem kafidir diye düşünüyorum. Onun da parası olur ha. İşte aynen bu arkadaş. Hem 7. palamız olur. Boss keseriz. Hem de itemlerimiz. Vallahi iyi olur. Onun da parası olsun biraz. Bakayım şuradan yazayım. Tamam. Ona da yardım etmiş olalım. 5 önem çok önemli bir para değil. Kasarız bir eritme, satarız baba. Fullleyelim iyi oldu ya. 6. palayla kes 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 kes. Nereye kadar?
Şimdi 7. palamız da hazır. İtemleri bir ayrıştırayım bakayım ya, belki bir şey. O eritme veriyor işte. Bunları da ayrıştırayım. Evet. 9'lu kaldık hep ama olsun. Şimdi ben Mistik Arsa almıştık zaten biliyorsunuz. 97 dakikamız kalmış. Bankadan buff alayım. Yeniden slota koyacağım. XP de alalım. Alamadım. 50M'den Mistik alınır. Olsun. Böyle. Uzman yerim az kaldı. U33 olacağız. Kendimizi idare edecek paramızı da bulduk. Böyle kötü de olsa iyi de olsa kendimizi idare edebiliyoruz. Büyük ihtimal bu paramız bizi U33 yapana kadar yeter diye tahmin ediyorum. 2 katı X varken de. Şimdi hesabı tekrardan yerleştireceğim slota. Bu arada videoda olmasını istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Bu video serisi sadece uzman 33'e kadar nasıl kasılır, nasıl böyle para kasılır gibi bir video oldu. Nerede kasılır gibi. Ama Karahan içerikleri devam edecek. Bu sadece U33 videosu. İlahi videosunda da hesap kasmayacağım. Çünkü ilahi biraz uzun sürüyor. Hesap kasmayacağım ama yorumlarda veya işte nerede kasılır, ilahide neler yapılabilir gibi içerikler çekeceğim. Kısa kısa 20 dakikalık, 30 dakikalık böyle ilahinin detaylarının hakkında, cehennem mağarası nasıl olur falan filan vesaire böyle videolar gelecek. Şimdi bu uzman 33'e kadar kasalım. Hem de etkinlik geldiğinde uzman 33 hesapla etkinlik daha iyi kasılıyor. Çünkü map'ler boş oluyor. İlahi map'leri her zaman kalabalık. Herkes ilahi olduğu için. Uzman 33'te event için mükemmel oluyor slotlar. Boş. İstediğiniz gibi seri seri kasılabiliyorsunuz. Bu hesabımı tekrar bakalım, şu kapsül dükkanında da 391, 500 olsa yine çeviririz. Yine aynı yerde bırakacağım slota. Burada kasmaya devam etsin. Level atladıkça artık yine yüksek level oldukça ben size göstereyim. Mistik arsamızın süresi bitmiş. Şimdi hesabımız uzman 26 seviyesine ulaştı. Şehre atmış. 2 tane de elmas düşürmüşüz. Bunları satabilirsem satarım. Çok para etmiyor. 10-15 M ediyor ama kapsül süremiz 500 olmuş. Bir kez çevireceğim. Bir şey çıkarsa bari satayım. Şöyle bakayım. Yani şansımız kötü ya. 50 M falan ediyor bu da. Hesabı tekrardan kasmaya bırakacağım ama bu sefer farklı bir map'e götüreceğim. Kilit noktaya alsalar diyor olacak da buradan bu sefer cennet bahçesine gideceğiz. Cennet bahçesinde orada free map. Buraya da ücretsiz şekilde girebilirsiniz. Burada da yaratıklar var, bosslar da var. Bir de zaten artık skillimizi de açmıştık 7. palamızı. Burada bu Mystic Arsa'da kestiğim slotlar var bu fark ettiyseniz. Bu kara yeşimler, siyah yeşimler pardon.
Ama sanki bir de burada bosslar da var. Burada bosslardan da eritme kasabiliriz de. Acaba kaç vuracaklar çok merak ediyorum. Teki gelirse belki deneyebilirim. Şu gülümseyen Buda. Sen gelsene biraz daha. Gel gel biraz daha gel. Gel gel ya, gezme gel. Gel gel gel. Heh. Aa, bu kritik atarsa sanırım ölürüm. Bu sanırım kritik atarsa ölürüm. Bakacağım. Biraz daha can vermemiz lazım demek ki. Tam aslında gücün iki kat, daha doğrusu zindeliğin iki katı şeklinde gidersiniz gücü aslında idare ediyor. Yani kritik yediğinde de ölmüyorsunuz bu avlama bonusu itemleriyle. Çünkü mesela 800'dü burası 200'dü, 400 yapınca bu Prijina Dağı'ndaki bossları kesebiliyordum. Şimdi burada da 1100 desek buraya mesela 500-600 olsa burada yetecek. Yani aslında 1'e 2 gibi giderseniz sonradan değiştirebilirsiniz tabi. Kasmak için bayağı yararlı. Bak kritik 12K vurdu. Yani aslında biraz daha stat verseymişim. Bir tık stat daha gerekiyormuş. Bir tık. Şimdi şöyle bir şu map'i şöyle bir gezeyim. Şimdi oradaki bosslardan da şey yapabiliyoruz bu arada. Bu Prijina Dağı'ndaki bosslarla da eritme kasabiliyoruz. Hesabımı bu cennet bahçesindeki ileri slotlara getirdim. 5 tane slot çıkıyor burada. Slot bolluğu yok. Kararuh mağarasında alışmıştık bol slota. Kolay da level kasılıyordu ama mistik bulamamıştım. Şimdi o yüzden buraya koydum hesabı. Şimdi 2 kat X varken değerlendirelim. Kasılsın burada az çok demeden. Yine ilerleyen süreçleri sizlere göstereyim. Dostlar şimdi şehre geldim. Bu mistik arsa bileti için Discord'da bir arkadaşla konuştum. Şehire gelmemi söyledi de Discord'daki şeyini bilmiyorum. Şöyle İngilizce yazalım, o PM atar bize. Konuştum orada. Bakalım bir teklif daha sunacağım. Şu kariksirini iteleyebilirsem güzel olur. Belki lazım sonra. Şimdi şu yerimiz kalmadı ya. Bu arkadaşta. Ali. Böyle Gireyim aşağıda. Valla mistiği nasıl alacağım bilmiyorum. Artık yapacak bir şey yok. 60 M'den aldık zaten sabahta. İki tane verirse BTS MP ne acaba? MP ne ki? MP M 2x alırsak hızlıca iki kat X bitmeden şimdi banka buff'ı da alabiliriz artık. XP de alalım. Şimdi çok hızlı kasılırız valla. Bakalım kaç oluruz. Uzman 26 olduk zaten 3 level sonra da Mystic işte aynen ondan istiyordum. Neyse adamla anlaştık artık. Şöyle alalım. İki tane kar iksiri var. Lazım mı? Tekli. Şöyle bir teklifimizi verelim. Yaparsa bir mistik süremiz daha olur. Dansı. Üstüne yüreği de vereyim. Hatta CP, 20 CP var. 30 CP mi oluyor? Dur dur, ben kendi mistiğimi kendim alayım. Tamam gel ver dedi. Oo, şimdi ben şeyde de mistik alacağım. Adam. Evet. Mistik lazım bize. Para var. Eritme kasıp satıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu da okursam bir mistik daha çıkar. Onu unuttum. Ben de gideyim de. Geldim ben de. Koşma koşma gel. Bunu takas edelim. Teşekkür ettim. Buradan kendim de aldım 30 CP'yi. Allah akşama kadar gider bu. Uzman 33 olurum herhalde bugün. Şimdi şunları şey yapayım, şuraya koyayım da. Potlanalım. Böyle pot koyalım. Biraz da kırmızı. 87'den paramız kaldı ama iyi kastık yani. Mesela ben daha çok iki kat X var diye şey yapmadım. Eritme kasmadım. Eritme kassam oradan daha çok ekmek yerdim. Minimum 500M yapardım yani. Şimdi slotu yine götürelim en arkaya. Uzman 26'yız. Aslında şu 29'a kadar falan burada idare edebilirsek bu yeşimlerde. Sonra kara efendilere geçeriz.
Kara Efendiler gayet iyi X verecek ama hani bu itemlerle ne kadar dayanır bilmiyorum. O yüzden uzman 29 avlama bonusunu bekleyeceğim. Bu arada petimiz de kasılmış ha. Son sözlerim kalbim. Sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Bazı not aldığım şeyler var yorumlarda. Onların videosunu çekeceğim. İşte bu oyundaki yeniliklerle eski Karahan'da olup bu oyunda olmayan şeyler gibi. Bunların da videosunu çekeceğim. Soket sistemi nasıl çalışır, ne yapılır? Ya da %100 işte item basmada %120 item sonrası nasıl basılır? Setler nedir, nasıl, ne işe yarar falan filan gibi. Şimdi hesabı buraya bırakalım, gezgini kapatalım. Burada kasılsın. 2 kat X varken bir de banka buff'ımız varken bakalım kaç level olacağız. Hesap uzman 20 oldu diye şimdi şeye götüreceğim. Bir üst kata koyacağım. Artık Kara Efendiler'de kasma vakti geldi. Çünkü yeşimler artık pembe oldu. Az X veriyor. Şimdi sizlere Kara Efendiler'de nasıl kasılır? <laughs> Onları göstereceğim. Aslında bu seçkin goblinlere hiç uğramanıza gerek yok bu arada. Ben seçkin goblinlerde hiç kasmadım. Hem çok vuruyor hem canları da çok. Boşunuza şey yapmayın. Potunuzu motunuzu yemeyin. Hiç durmayın bu seçkin goblinlerde. Direkt gidin Kara Efendilere. İsteğimizde çok zaten. Griffin up'ımız da var. Şu an 4 kat XP ile kasıyoruz yani. Burada bir arkadaş vardı. Ben onu gruba aldım. İlerleyen yerlerde de varsa birileri onları da gruba alacağım. 5 tane yaparsam çok iyi XP kasılır. Bakayım şu fillerde birileri var mı diye de. Uzman 27'de ben o Kara Efendiler'de kasıyorum. Biraz daha 33'e yaklaştım mı fillere geliyorum yani. Sonradan buraya geleceğim. Orada biri mi vardı da doğdu? Bakayım bunlar nasıl vuruyor bana. O 1200 vuruyor. Bunlar daha çok vuruyor. Orası 800 falan vuruyordu. Uzman 29'da ödül alacağız. Avlanma bonusu. Uzman 29'daki avlanma ödülüyle buraya gelirim. Birilerini de bulamadım. Bir tek o olan vardı orada. Ben nereye geldim?
Uzman 29 itemler bize yardımcı olacak ya. Belki uzman 29 itemleri takınca eritme kasarız. Eritmeyi de birine bastırırız, rica ederiz. Silahımızı ve palamızı %90 yaptırırız. Silahımı palayı ne? Silahla zırhı. Bura mıydı? Hı, aynen. Burada kasılabiliriz. Potumu full doldurdum. Biraz takip yapacağım. Böyle vursun. Burası çok hızlı kasıyor. 28.703 bakın şimdi. 945 oldu. Bir tane öldü. 230-240 gibi bir şeyler veriyor işte yani. Küsuratını hesaplamayayım. Burada bırakacağım. Burada uzman 29, uzman 30'a kadar, 32'ye kadar yolu var. Hesap burada kasılsın. Hem banka buff'ı da var zaten. Bakalım kaç level. Dostlar son seviyemize ulaştık. Uzman 33 olduk artık. Kara efendilerden sonra fil savaşçılarına geldim. Burada da uzman 33'e kadar kasıldı hesap. 2 kat exp vardı ve Mystic Arsa biletimizde daha 436 dakika var. Griffin Up ile beraber kolay bir şekilde aslında uzman 33 olduk. Dışarıdan bir yardım almadan, bir destek almadan Mystic arsamıza kadar kendimiz aldık. Hiç yük yükseltici iksir almadık dışarıdan. Parayla da alamadım zaten. Bir oto avlanma ve pot parasını da bulmakta zorlandım. Mystic arsa biletini de almakta zorlandım ama bunu işte eritme kasarak ya bir gün bekledik. Kapsül etkinliğini kasmayı denedim. Bakayım kapsül de 300 olmuş. Kapsül etkinliğini yapmaya çalıştık. Çok fazla da bir şey elde edemedik ama oradan siz iksirler falan alırsanız 400-500 hemen satarsanız sizler daha çok para yapabilirsiniz. Ben ortalama 280-300 M gibi bir parayla U33'e çıktım. İtemlerde de zaten oyunun verdiği avlanma bonusu gerçekten çok işe yarıyor. Hiç ölür gibi olmadım. Yani biraz da zindeliğe verdim. Statlarımda en son bu şekilde 490 zindelik, 1250'de güç verdim. Bosslara falan ölmemek için. Bu cennet bahçesindeki eritme bosslarını gidip kessem kesebilirim. O yüzden zindelik verdim. 13.5K oldu HP'm. Hem hasarım yeterli olacaktır hem de zindeliğim yeterli olacaktır. Bu videomuz, bu serimiz daha doğrusu uzman 33'e kadar olacaktı zaten. Şöyle bir şehir atayım. Bu video uzman 33'e kadar olacaktı. Bir başka videolar atacağım. İçerikleri farklı olacak. Bu uzman 33'e kadar nasıl kasılır, nasıl kasılmaz içeriği oldu.
Mesela bir ırmak kıyısında bir tecrübemiz var. Neydi adı ya? Bu boss'un unuttum böyle. Sırf eritmek için çok çabalıyoruz ediyoruz ama bir türlü bir şey alamamıştık. İyisiyle kötüsüyle uzman suça kadar geldik. Eğer sizin de mesela öğrenmek istediğiniz bir başka şey varsa yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. Oyunun bazı verdiği şeyler yeterli oluyor, gayet yeterli oluyor. Bu verdikleri itemler, Griffin Up'ı, böcek falan. Bu pet her işimizi gördü. Ama dediğim gibi işte zorlanacaksınızdır elbet. Bilmeyeceksinizdir nerede ne yapılır falan ama bunları ben size kendim oynayarak göstermek istedim tamamen. Geceleri açık bıraktım bilgisayarı, eritme sattım, kastım. Şimdi ilahi seviyeler için video çekmek istiyorum. İlahi seviyeleri kasma tarzı yapmayacağım böyle uzman seviye gibi. Çünkü ilahi gerçekten uzun sürüyor. O çok da zorlu bir yol değil ilahinin kasma yerleri. Zaten belli başlı map'ler var. İlahinin etkinliklerini göstermek istiyorum. İşte size hangi map'te neler yapılır vesaire gibi. İşte cehennem mağarası, Karagök uçurumu, işte bunlar nedir falan gibi. Soket atma nasıl olur? İşte kanat sistemi nedir gibi. Bu tarz videolar çekeceğim. Siz de bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın.